Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört bölümünde daha sizlerleyim ve bu sezonki Super yedi yüksek bahisleri yapacağım. Bakalım ne kadar zorlayacak bizi. Ben gerçekten çok beğeniyorum arkadaşlar şu yüksek bahisleri. Hani oradaki oldu mu olacak mı lan ya patlarsak düşüncesi bile keyif almaya yetiyor. Hadi abi başlayalım bakalım ne ödüller var onu bile bilmiyorum, hiç bakmadım çünkü. Ben bu sezon hiç yapmadım. Arkadaşlar onu neden gösterdiğini bilmiyorum. Yeni ödüllerden bahsetti. Ama e, zaten Perşembe günkü sezon <laughs> videosunu size önceden hazırlayan biri olarak Perşembeden beri, yani yeni sezondan beri bu oyunu ilk defa açıyorum. O yüzden bunu yapmış olma ihtimalim aslında bu sezon için yok en azından. Hadi abi şimdi direkt başlayalım. Supra severiz. Hmm. kırk dokuz saniyede uçacağız belli ki gene. Ama şu uçtuğumuz tehlike işaretlerini genelde birçoğu hep aynı yerlere yapıyorlar. iki yüz elli beş metre. Fena fena. Oğlum bir sakin git ya. Buraya hep çarpıyoruz ama hiç önemli değil. Zaten o hızla gelirsek burayı dönemeyiz arkadaşlar. Bu iş tamam. Fazla fazla tamam. yirmi beş bin C R ile devam et. Alet vahşi. Aa bak gene aynı yere geldik. En sevdiğim. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Abi böyle şeylerde zamanımız varsa gerilebiliyorsak biraz daha gerilirsek daha sağlam olur. Hiç yoktan yüz elli kilometre fazladan kazanmış olduk sürat olarak. Yalnız süre gene. Lan. İndim abi. Abi indim ya. İndik ama arkadaşlar. Yani tekeri yere koymuştuk. Şimdi artık yani bir zahmet. Yalnız çok tatlı indi yere ha.
Bize fark etmez aga. Her türlü sonuçta bir zorluk var. İsterse vermesin. Önemli değil abi. Ödülleri unutun o yüzden. Zaten para falan top seviyeye çıkarttık biliyorsunuz. Artık daha üstü yok. Tamamen challenge ve keyif alma <laughs> üzerine yapıyoruz yani. Bak bu çakallık sürekli geliyor. Biz hemen buradan dönelim. Eğer orayı dolanırsak yetişemeyiz.
Turn around when it is safe to do so.
Fena olta o yuvarlaklar. Para senin köpeğin olsun oğlum. Kıyafetlerin hepsi var. Kornaların hepsi var. Para dibine kadar var. Ve oğlum benim ihtiyacım olan birkaç tane araba sadece zaten eksik kalan. Bir de trafik koysaydın ya. Arkadaşlar şimdi az sonra o yuvarlaktaki olta muhabbetini önceki Super yedi videosunda da yaşamıştık zaten, anlatmıştım ama eğer ilk defa tanışıyorsanız benimle çok iyi anlayacaksınız. Bakın süre zaten çok az kaldı.
At the roundabout, take the second exit.
Şekil A. beş saniye kalmıştı. O yuvarlaktan dönseydik yetişme ihtimalimiz yoktu abi. Ver gelsin, ver gelsin gene Supra. üç yüz dokuzda geçeceğiz. Tamam, burada da geriliyoruz her zamanki gibi. Şu ıı, arabanın kıçını duvara yaslayalım, öyle başlayalım. Evet. Hemen uçalım. Bir dakika abi. Tamam. O zaman bir sıkıntı yok çünkü şu anda araba verdi farkındaysanız. Evet. O bir öncekinden onu yenilemedim veya ilk defa başlatmadığım için muhtemelen yaptı. Tamam, güzel. En azından e, kafamız biraz daha rahat oldu. Sizin açınızdan, benim açımdan değil <laughs> dediğim gibi zaten benim sahip olmadığım bir arabayı kolay kolay vermez. E, para olarak da bir sıkıntım yok zaten. Aha da Quadra. Night City. Hadi bakalım. kırk bir saniyede yine uçacağız mı? Alengirli yerlerden geçmeyelim. Mümkün olduğunca garanti sürelim abi.
Hmm. Uçuş yok.
In four hundred meters, turn left.
Evet abi. Sanırım yaptığımız hatayı keşfettim.
Turn left.
Evet. Oradan uçarsak çok daha rahat ineriz. Ama orada sanırım bir tribün vardı. Dur bakalım, daha hakkımız var. Merak ettim ben de. Şimdi oradan dönerek de kıtı kıtına yetişebiliriz ama hayır. Uçabiliyorsak uçacağım abi oradan. Sağından solundan tribünden direkt uçmak zorunda değilim. Oo, var mı? Heh, geri sarma var, güzel. Ama çok az oluyor işte. Abi bir yerinden uçarız ya.
four hundred meters, turn left. Recalculating route.
İşte böyle. Başka türlü olmaz abi o yoldan. ı-ı. Çünkü virajlarda kesinlikle hız kesmemiz gerekiyordu. Normal yoldan giderek yetişemeyiz. yüz elli bin. Evet. Zaten yeni sezonla birlikte ilk bitirdikten sonra Super yedi'yi sonra gelen görevlerde bu kadar para veya araba vermediği için arkadaşlar şu anda bunların kesinlikle temiz ve yeni para, yeni ödüller olduğuna eminim artık. O konuda da kafamız rahatladı. Şimdi son iki tane kaldı ve bunlar gerçekten zorlayıcı oluyor. Özellikle en sonuncu. Ee, bakalım. Hakkımız var. Bu ne oğlum, tekere mi geliyor bu? Bakalım, daha gerilmediğimize pişman olursak da gerilecek zamanımız var. Gerçi bayağı şey vermiş bize. Evet. Tamamen gerileceğiz arkadaşlar. Zaman bayağı bol. Hatta dışarıdan bile gelebiliriz olmazsa. Dışarıdan gelemeyiz. Bu araba dışarıdan gelmeyi pek kaldırmaz abi. Hazırım.
Oo! O zaman ne yapıyoruz? Riske girmeyip kart mı değiştiriyoruz? Arkadaşlar tek hakkımız var ve bu kartı değiştiriyorum şu anda. İstiyorum oğlum. İstiyorum. Patlarsak biter. Oğlum benzer bir şey mi verdin? elli dört saniyede ne yapacağız? E, destinasyona gideceğiz ama nasıl bir destinasyon? Hadi abi, tek şansımız var. Gözünü seveyim patlamayalım. Abi şu anda bile yolda bir çakallık varsa onları düşünmemiz, tartmamız lazım. Bir yere kesinlikle patlamamamız lazım. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Geçtim. Ah be oğlum. Evet arkadaşlar, ben size daha önceden de söylemiştim. Bu video başladıktan sonra Super yedi yüksek bahisler bitene kadar çekim devam edecek diye baştan başlıyoruz. Ama en azından altıncı göreve kadar ben ilerliyorum. Çünkü altıya kadar kolay oluyor zaten biliyorsunuz. altıdan sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geldik gene altıncı göreve. Ya şunu net bir şekilde söyleyebilirim. İşte bazen otomatik vites oynamanın sıkıntılarını yaşıyoruz. O Porsche ile drag yaptığımız ve kartı değiştirmek zorunda kaldığımız görevde düz vites oynuyor olsaydık mücadelenin içinde değiştiremiyoruz arkadaşlar. Ee, çok rahat bir şekilde geçmiştik onu. İşte bu da alınması gereken bir risk maalesef otomatik vitesin. Ee, kolay olsun diye veya aksiyonları hızlı verebilmek için zamanla mücadele ederken bilerek otomatik yapıyorum. Hadi abi şimdi bakalım bunu becerebileceğiz mi? Drift yapacağız. Peki. Nasıl bir drift? Bak gene otomatiğin sıkıntısını yaşar mıyız? Gerçi.
Yaptık valla. Ama işte bu daha büyük sıkıntıydı arkadaşlar. Drift kesinlikle otomatik olmamalı. Olmamalı. Bakın e, sizin de kulağınıza küpe olsun. Ben ısrarla otomatik yapmaya devam edeceğim. <laughs> Zor zorluk oluyor diye ama yani e, bunlar büyük dersler. Evet, geldik son göreve. Lan kar var etrafta. Kış sanırım A G R S'te de o kadar bilemiyorum. Göreceğiz bakalım. Nihayetinde üç tane hakkımız var. Hmm, burada yaptırıyorsun. Ben nedense fotoğraftan farklı bir şey anladım ama şöyle bir şey yapacağım. üç tane hakkımız var. <laughs> Abi çünkü saniyeyi çok gördüğümüz zaman e, mantık olan oydu. Şunu da iddia ediyorum. Gerilerek yapsaydık gene yapamayacaktık abi. O köşeden gelmemiz gerekiyordu ama yolu uzatmadan ve ilkinde bitirmemiz tabii ki de çok iyi oldu. Bu Super yedi gerçekten abi küçücük yaptığın hatayı affetmiyor. Özellikle son iki üç görevde ve güzel dersler, güzel örnekler veriyor aslında bir sonrakinde yapmamak üzere. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.